Beyonder mı geliyor? Yani pek sanmıyorum ama gelin şu sızıntıya birazcık detaylı bir şekilde bakalım. Olayımız ne? Olayımız şu. San Paulo'da yapılan resmi bir Disney etkinliğinde Disney Secret Wars adı altındaki postere içerisinde Kaptan Amerika, yani Sam Wilson Kaptan Amerika'sı, Miles Morales ve Beyonder'ın gözüktüğü bir poster yayınladı. Ama bu poster aslında bir fan yapımı bir poster. Peki Disney neden resmi bir etkinliğinde fan yapımı bir posterle Secret Wars'u en azından gösterdi? Gerçekten Beyonder Secret Wars filminde gözükebilir mi? Bu konu hakkında birazcık en azından varsayımsal konuşalım. Çünkü bir fan yapımı poster kullanıldığı için %100 bir resmiyet söyleyemem. Çünkü henüz şu an Avengers Secret Wars'a dair resmi bir poster tasarlanmadığı için büyük ihtimalle o kısımda sadece logoyu kullanmayalım, uygun güzel bir şey koyalım deyip de rastgele internetten yani bir poster bulup da koymuş olabilirler. Ama biz sadece diyelim bunu bilerek işte bunu ima ederek yaptılar. Gerçekten Beyonder olacak diye. Peki nasıl olacak? Bir de Miles muhabbeti var. İlk olarak büyük muhabbet Beyonder'dan başlayalım. Şimdi ben dürüst olayım, Beyonder karakterinin ne Avengers Doomsday ne de Avengers Secret Wars filminde gözükmesini beklemiyorum. Evet, çizgi romanlarda Secret Wars'un neredeyse başrolü diyebileceğimiz ana karakter aslında Beyonder. Beyonder kimdir? Beyonder tanrısal güçlere sahip, evren yaratıp evren yok edebilecek ve istediği şeyi yapabilecek güçlere sahip kozmik bir varlık. Marvel evreninin açık ara en güçlü 5 karakterinden bir tanesi, hatta top 3 karakterinden, en güçlü 3 karakterinden bir tanesi kendisi. Ve Secret Wars'lar çizgi romanlarının hem 80'lerdeki hem 2015 yılındaki Secret Wars çizgi romanında başrollerinden bir tanesi. O yüzden çoğu kişi Beyonder'ı Avengers Doomsday veya Secret Wars filminde bekliyor olabilir ama benim teorim şu, bence Beyonder'ı hiç dahil etmeyecekler. Beyonder'ın rolünü büyük ihtimalle, en azından benim teorim, Franklin Richards'a verecekler. Çünkü Franklin de aşağı yukarı hani güç bakımından Beyonder kadar olmasa bile Beyonder'a oldukça yakın seviyede, az buçuk aynı güçlere sahip kozmik bir varlık kendisi aynı zamanda. Yani Franklin Richards. Ve şu ana kadar Beyonder'ı hiç böyle gönderme yapmayıp, bahsetmeyip ya da en azından işte Beyonder'la ilgili bir şey göstermeden direkt Secret Wars'ta Beyonder'ı kullanmaları dürüst olayım birazcık saçma gelir. Zaten genel olarak Multiverse Saga'nın hepsi saçmaydı. Mesela Infinity Saga'ya baktığımızda, Endgame'e kadar olan sürece baktığımızda her çıkan yapım en azından en kötü ihtimalle After Credit ile falan ufak da olsa bu Infinity Saga'ya, Endgame'e, Infinity War'a falan bir şekilde bir yol, bir hazırlık yapıyordu. Ama Multiverse Saga'ya, Endgame'den sonra çıkan yapımlara baktığımızda neredeyse yarısı, hatta yarısından fazlası Multiverse Saga'ya hiçbir şekilde hizmet etmiyor. Hiçbir şekilde işte Secret Wars'a giden yolda bize ipuçları ya da hazırlık, altyapı yapmıyor. O yüzden Multiverse Saga pek beğenilmemesinin sebebi de bu. Çok başıboş şekilde işlendi. Gereksiz yapımlar, gereksiz karakterler kullanıldı. Önemli karakterleri gereksiz yapımların içine koydular ve bu da onların önemlilik en azından derecesini aşağıya çekti. Peki Beyonder ne olur?
Ya bak, bu fan yapımı bir poster. Dürüst olayım. Avengers Secret Wars için şu ana kadar herhangi bir poster yapılmadığı için oraya bir şey koymak istemişler ve bunu koymuşlar. Ben Beyonder'ı dürüst olayım beklemiyorum. Eğer Disney bunu yaparsa büyük ihtimalle hem Doomsday hem Secret Wars filmini tehlikeye sokar. Çünkü şu ana kadar bahsedilmeyen, belki de Marvel evreninin en güçlü karakterini bir anda zart diye sokarsan kusura bakmayın da o film çorbaya döner. Dediğim gibi benim en başından beri, en azından Fantastic Dörtlü filminden beri teorim belliydi. Çizgi romanlardaki Beyonder'ın rolünü Franklin'e verecekler. Zaten Doom'un da Franklin'in peşinde olmasının büyük ihtimalle sebebi bu olacak. Çizgi romanlarda Beyonder ve Beyonder ırkının peşindeydi Doom. O yüzden dürüst olayım, ben bu filmde Beyonder'ı beklemiyorum. İkinci kısma geçersek Miles, dediğim gibi bu fan yapımı bir poster ve bu posterde kullanılan Miles PlayStation 4 Marvel Spider-Man Miles Morales'teki Miles. Yani belki en kötü işte Across the Beyond the Spider-Verse, pardon karıştırdım. İşte Spider-Verse'ün 3. filminde belki işin sonunda çoklu evren muhabbeti olduğunu zaten biliyoruz. Zaten filmin olayı bu. Spider-Verse filmi. Büyük ihtimalle Doomsday'e bağlanmasa bile, Doomsday'e bağlanmazlar. Doomsday'e daha çok Doom hikayesi olacak. Secret Wars'a en azından bağlayabilirler ve bizim bu animasyon filmlerinde gördüğümüz Miles'ı kanlı canlı bir şekilde de Secret Wars filminde görebiliriz. Çok ufak bir sahnede bile olsa. Ve aşağı yukarı olayımız bu. Dediğim gibi Disney resmi bir etkinliğine, São Paulo'da yaptığı etkinlikte Avengers Secret Wars'a bir fan yapımı poster koydu ve bu fan yapımı posterde Beyonder gözüküyordu. Olayımız aşağı yukarı buydu. Ve bu da sosyal medyada en azından birazcık hype yarattığından, insanlar konuştuğu için ben de üzerine birkaç kelam laf yapmak istedim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamının gelmesi için lütfen videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Çünkü şu sıralar video izlenmeleri, yani genel algoritmam tabiri caizse bok gibi. Ve bu benim sinirimi bozmaya başladı. Her yaptığım, uğraştığım video izlenmemeye başladı. Yani bu gidişte yani bırakmak da istemiyorum ama bana başka seçenek sunmuyorlar. Boşuna kürek çekmekten nefret ediyorum. Neyse efendim. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bay bay. Bu arada benim sandalyem kırıldı fark ettiyseniz. Buna oturuyorum. Bel fıtığı garanti.